Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nda başarılı sonuçlar elde eden öğrencileri bilgisayarla ödüllendirdi.
Yürüttüğü temel belediyeciliğin yanında sosyal belediyecilik anlamında da vatandaşlara en iyi şekilde hizmet veren Viranşehir Belediyesi, Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nda başarı elde eden öğrencileri unutmadı.
Yani şu anda dört tane tıpımız var da bir yedi, yedi tane dişimiz var.
Bir de diş hekimliği var. Ya maşallah, güzel. Allah muvaffak etsin. O sene sen biraz bize zaman ayıramadın hocam.
Viranşehir Belediye Başkanı Salih Ekinci, Y K S'de Viranşehir Dil Birincisi Duygu Harcan, Eşit Ağırlık Birincisi Serhat Koca, Sayısal Birincisi Zeliha Sevgili ve Sözel Birincisi Serhabun Yavuklu'yu makamında ağırladı.
Ağırlıktan atladın, evet, kazandın. Evet. Diğer arkadaşımız?
Eşit ağırlıkçı. İsmail kaçıncı oldu?
Öğrencilerle sohbet ederek başarılarının devamını dileyen Başkan Ekinci, gençleri kutlayıp hediyelerini takdim etti.
Hocam diyor ki geçen sene Türkiye birincisi vardı, bize özeliyor. Daha güzel inşallah sizi takip eden gençler kardeşleriniz de daha güzel yerlere gelecek sizlerle beraber. Tabii size de danışıyorlardır, muhakkak danışacaklardır. Seni tebrik ediyorum abla. Azmini bırak. Rabbim başarılarımızı daimi getirsin. Bizler de ne zaman öğrenciler ve hocalarımız olarak bir emriniz, bir isteğimiz olursa her zaman bizler yanınızdayız. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet, bugün Viranşehir'in şampiyonlarıyla beraberiz. Viranşehir'de eşit ağırlıkta, sözelde, dilde ve sayısalda birinci olan kardeşlerimizle beraberiz. Y K S'de yerleşenler arkadaşlarımızla. Ve onları da birer naçizane çam sakızı çoban armağanı hediyelerle onları uğurladık. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Güzel bir başarı elde ettikleri için. Aynı zamanda bütün emeği geçen bütün öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Bu tür gençleri pırıl pırıl gençleri hazırlayıp bu başarıyı elde ettikleri için.